Ticarette evrak kısmı önemli bir kısım. Dokümantasyon diye geçiyor bu bizde. Derslerimizde de bu şekilde öğretiyoruz. Şimdi ben burada size bu evrakların her birini tek tek anlatmayacağım. Genel başlıklarını vereceğim ve bu başlıklar da çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, dış ticarette dokümantasyon dediğimizde dört temel başlığa ayrılır. Bunu unutmayın, tamam mı? Ne demek bu? Yani bir ihracat işleminin sıfırdan son adımına kadar getirirken kullanacağımız, düzenleyeceğimiz evraklar temel olarak dört başlıkta toplanır. Nedir bu dört başlık arkadaşlar? Birincisi ihracatçının düzenlemesi ve denetlemesi gereken evraklar. İkincisi gümrükçünün düzenlemesi ve denetlemesi gereken evraklar. Üçüncüsü nakliyecinin düzenlemesi ve denetlemesi gereken evraklar. Ve son olarak da diğer evraklar. Diğer evrakları ayrı bir şekilde anlatacağım birazdan. Onun detayına gireceğim ama diğerlerine çok fazla girmeyeceğim. Mesela ihracatçının hazırlaması gereken evrak dediğimizde işte Türkçe faturadır, İngilizce faturadır, proforma faturadır, işte irsaliyedir vesaire gibi çeki listesidir. Bu ihracatçının düzenlemesi gereken evraklar. Gümrükçünün düzenlemesi gereken evraklar nedir dediğimizde genel olarak nedir? İşte beyanname, nedir menşe şehadetnamesi, nedir EUR.1 belgesi, nedir ata karnesi gibi evrak kısımlarıdır. Nakliyecinin düzenlemesi gereken evraklar kısmındaysa arkadaşlar bunu tek bir kalem altında da toplayabiliriz aslında ama genel olarak konşimento gruplarıdır. Nedir konşimento grupları? İşte örnek veriyorum havayolu konşimentosu, Bill of Airway Bill olarak geçer, özür dilerim. Deniz yolu konşimentosu, Bill of Lading olarak geçer. Karayolu konşimentosu SMR olarak geçer. Tren yolu konşimentosu Railway Bill olarak geçer. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar da genel olarak nakliyecinin düzenlemesi gerekenler. Fakat bunların arasında en sinsi olanı diğer evraklardır. İşte bakın bu diğer evraklar konusunu iyi anlamamız lazım. Ne demek istiyorum buradaki diğer evraklardan? Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın dünyanın her yeri farklı coğrafi kesimlerden oluşuyor. Ekonomileri farklı, teknolojileri farklı, kültürel farklılıklar var. Yani bu farklılıklar da bize diğer evrakların oluşmasını sağlatıyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Mesela örnek olarak veriyorum. Rusya'nın iklimi çok sert olduğu, eksi 20 derecelere kadar gittiği yerler vardır. Örnek veriyorum, Suudi Arabistan'ın ikliminin çok sıcak olduğu 50-55 dereceleri bulan yerler vardır. Bu tür yerler, yani bu iklimsel koşullar kullanacak olduğunuz ürünün Ömrünü değiştirebilir, standartlarını değiştirebilir. Örnek veriyorum, siz Türkiye'de 25 derecede bir makineyi test eder ve bu makineye 2 yıl garanti verirken Suudi Arabistan'da bu 1 yıla düşebilir çünkü sıcaklık farkına. Ya da Rusya'da bu makine hiç çalışmayabilir çünkü soğukluk farkıyla alakalı. İşte arkadaşlar, ya da bunun dışında ne var? Güvenlik denetim mekanizmaları var arkadaşlar. Örnek veriyorum, Avrupa Birliği için CE diye bir standart vardır. Nedir bu CE standardı? İşte adamlar diyor ki kardeşim kullanıldığında, üründen bahsediyor. Kullanıldığında, yanlış ya da hatalı kullanıldığında doğaya ya da insana zarar verebilme potansiyeli olan bütün ürünlere biz CE standardı istiyoruz diyor. Adam bunu bir güvenlik sertifikasyonu olarak istiyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da yine Suudi Arabistan'da kardeşim bana işte bu tür ürünler satacaksan, işte makinedir, yedek parçadır vesaire bunları satacaksan bana SASO belgesi düzenlemen gerekiyor diyor. İşte Türkiye'deki Türk Standart Enstitüsü, TSE gibi belgelendirmemiz var. Türkiye'nin kendi belgelendirmesi de TSE'dir. Ya da dünya genelinde ISO istenebilir. İşletme düzenli, işletmelerin nasıl yönetileceğiyle alakalı bir kalite sistemidir ISO sertifikasyonu. Yani kısacası arkadaşlar, her pazarın, her ülkenin kendine göre değişik sertifikasyonlara ihtiyacı olabilir. Eğer biz bu sertifikasyonları bilmeden malımızı gönderirsek başımız da çok derde girebilir. Mesela ben örnek olarak vereyim. 2015 yılındayken ilk defa Suudi Arabistan'a bir mal satıyorduk. O malı satarken SASO sertifikasının olduğunu bilmiyorduk. Müşteri de bunu bize bildirmiyor ve biz buradan malları çıkardığımızda SASO'suz çıkarmak zorunda kaldık ve tekrar malları geri getirdik. Tekrar testini yaptık. Tekrardan geri göndermek zorunda kaldık. Niye? Çünkü SASO olmadan gönderemiyorsun. O yüzden arkadaşlar neymiş? Burada çok dikkatli olmamız gerekiyormuş. Burada alabileceğimiz tedbirler nelerdir? Birincisi, her zaman için müşterinize sorun. Hele ki o pazara ilk defa ihracat yapıyorsanız ya da daha önceden ihracat yapmışsınızdır ama o ürün grubuyla ilk defa satış yapacaksanız o pazara karşı mutlaka müşterinize sorun. Bizden istediğiniz ekstra bir evrak var mıdır yok mudur diye. Birincisi bu. Mutlaka sorun arkadaşlar. Bakın sonra çok canınız yanar. Benim değil müşterinin sorumluluğu. Müşterinin sorumluluğu da ondan sonra iş senin üstüne patlıyor. O malı oraya gönderemedikten sonra senin tadında kaçar, müşterinin tadı da kaçar. Neden? Arkadaşlar dış ticarette müşteri bulmak öyle kolay bir şey değildir. O yüzden ya bana ne, ben oynamıyorum git sen yap diyemezsiniz. İyi bir ihracatçı mutlaka ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Sorumluluğunu alması gerekiyor.
Diğer hususta mutlaka arkadaşlar ürününüzün GTİP numarasını alın, bulun kendi gümrükçünüzden. Önce kendi gümrükçünüze sorun. Göndereceğiniz ülkenin herhangi bir evrak isteyip istemediğini bir sorun. Bilmeyebilir, biledebilir. Çünkü gümrükçü sizin ülkenizdeki gümrük mevzuatıyla genellikle alakadardır. Başka bir ülkenin gümrük mevzuatını bilmeyebilir. Ama onun dışında ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bakın Ticaret Bakanlığı'nın arkadaşlar GTİP sorgulama diye bir sistemi vardır. Direkt Google'a yazın GTİP sorgulama diye, zaten karşınıza Ticaret Bakanlığı çıkacaktır. Oraya girdiğinizde ürünün GTİP'ini yazın. Hangi ülkeye ihraç edeceksiniz o ülkeyi seçin ve sorgula deyin. Burada arkadaşlar muhtemelen karşı ülkede istenen sertifikasyonlar, evraklar, belgeler vesaire burada arkadaşlar size bildirilecektir. Bunu bildirmeden sakın harekete geçmeyin. Diğer bir önemli husus da şu. Bakın bu diğer evrakları proforma fatura hazırlanmadan önce mutlaka teyit etmemiz gerekir. Proforma fatura hazırlanmadan eğer bunu teyit etmezsek başımıza yine çok iş gelir. Neden? Örnek veriyorum, ben adamla anlaşma yaptım. Adam dedi ki abi 10 gün içerisinde senin mallarını teslim edeceğiz. Proforma faturayı da hazırladık, imzalattık. Nakliyecimizle de görüştük. Ama sonra bir baktık diğer evraklardan ihtiyaç var. Örnek veriyorum, CE belgesi gerekiyormuş adamlara satabilmek için. Ama biz bunu proforma faturayı hazırladıktan sonra öğrendik. Bir araştırıyoruz CE belgesini. Örnek veriyorum 6 haftada hallolması gerekiyor. Yani 6 haftada çıkarılabiliyor. İyi de ben 10 gün sonra malı verecektim. Bak birincisi malın geç teslim olacağı için müşterinle aran açılabilir. Adam malı belki hızlı, acil istiyordur. İkincisi nakliyecinle sen bir hafta sonrasına, 10 gün sonrasına anlaşma yapmışsın. 6 hafta daha ekledikten sonra o nakliye fiyatı ne kadar olur biliyor musunuz? Belki %40, %50 artabilir. Bu bile müşterinin bu işten vazgeçmesine sebep olabilir. Ya da 6 hafta sonra göndereceğiniz, belki gemiyle gönderecektiniz. O an için bir rezervasyon bulamayabilirsiniz. Yani yine başınıza bela gelir. Demek ki neymiş arkadaşlar? İhracatçı proforma faturayı hazırlamadan önce mutlaka karşı tarafa kardeş senin ekstra bir evrağa ihtiyacın var mı yok mu? Yazılı olarak, sözlü değil. Sözlü yaparsın sonra adam unuttum falan der. Hayır. Yazılı olarak yapmanız gerekiyor. Şimdi dokümantasyonları bir daha toparlayacak olursak arkadaşlar kaç ayrılıyormuş dokümantasyonlar? 1. İhracatçının düzenlemesi. 2. Gümrükçünün düzenlemesi gereken evraklar. 3. Nakliyecinin düzenlemesi gereken evraklar. 4. Diğer evraklar. Bu diğer evraklar bütün bu evrakların içerisindeki en sinsi evrak cinsiymiş. Tamam mı arkadaşlar? Umarım bu bilgi herkes için faydalı olur. Bu arada eğitimlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Eğitimlerle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Eğitimlerimiz 3 şekilde. Bir iş adamları için de, yani kendi işletmeniz varsa onu geliştirebilmek için, ihracatta başarılı yapabilmek için bu eğitimlerimiz vardı. 2, çalışanlar için de zaten halihazırda bir yerde çalışıyorsunuz ama eksikleriniz var. Bu eksiklerinizi gidermek istiyorsunuz dış ticaretle alakalı. 3, yeni mezun ya da iş başvurusu, iş yapmak isteyen, işe başlamak isteyen arkadaşlar için de. Bu da kariyer edindirme programıydı. Bunda da ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğitim alıyorduk. Eğitimler 5-7 ay sürüyor. Eğitimi aldıktan sonra bölgenizde bir işe başvuruyoruz. İşe başvurduktan sonra, daha doğrusu işe başladıktan sonra da arkadaşlar ne yapıyordum? Bir yıl boyunca ben sizleri denetliyordum. Yani işte herhangi bir hatanız olmasın, herhangi bir eksiğiniz olmasın gibisinden. Tamam mı arkadaşlar? Detaylı görüşmek isteyenler WhatsApp'tan yazabilir ya da direkt olarak arayabilir. Görüşmek üzere.